Efendim.
Alo.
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 Buyurun.
Efendim iyi günler.
İyi günler.
Ee, Green Card başvurusu vardı. Bu yüzden sizi arıyoruz.
Efendim?
Green Card başvurusu vardı.
Hı hı.
Bu e, Amerika ve e, Avustralya'da çalışma vizesi ile ilgili.
Evet.
Müsaitseniz sizinle görüşebilir miyiz beyefendi?
Ee, şöyle, siz yanlış numara aramış olmayasınız.
Hayır efendim. E, şu an aradığımız numarayı size söylüyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz, e, Türkiye için geçerli bu. yedi yüz on üç yirmi beş yetmiş yedi değil mi numaranız efendim?
Efendim? Hayır, benim e, sıfır beş yüz otuz, e, sıfır beş yüz otuz sekiz yedi yüz on üç yedi yüz on üç yirmi beş yetmiş yedi.
Evet, biz de bu numarayı arıyoruz. Hacı Bey ile mi görüşüyoruz?
Evet Hacı Bey'le buyurun.
Beyefendi biz şu an e, şu an Avustralya'dan arıyorum sizi. Green Card Avustralya'dan arıyorum sizi.
Avust- Evet.
Green Card başvurusu ile ilgili.
Evet.
Yani orada çalışma ve yerleşme izni vermek için bunun hakkında sizinle görüşeceğiz.
Evet.
Yaklaşık her sene doksan bin kişinin gönderildiği bir yer burası.
Evet.
Hükümetçe, e, devletçe gönderilen bir yer.
Hı hı. Evet.
Siz de bunların arasından seçildiniz. Bunun için bilginizi güncelleştireceğiz.
E, buyur, bilgi, bilgimin ne, neyse size ben size ileteyim.
Ee, öncelikle
Sesiniz çok derinden geliyor ama.
efendim dediğimiz gibi biz yurt dışından arıyoruz sizi. Telefon hatlarından dolayı olabilir.
Ha öyle mi? Teşekkür. Hı hı.
Şu an çekilişi kazandınız siz.
Tamam.
Ee, bu doksan bin kişinin içinden biri de sizsiniz.
Evet.
Sizi Avustralya'da ailenizle birlikte yerleşme izni vereceğiz size.
Teşekkür ederim.
Sizleri e, kendi bünyemiz altına alacağız.
Tamam.
Siz ve aileniz, çocuğunuz. üç kişi zaten.
Tamam.
Siz de üç kişi görünüyorsunuz nüfusta.
Hı hı.
Ee, hükümetimize verdiği bilgiye dayanarak konuşuyoruz bunu.
Teşekkür ederim.
Ee, Hacı Bey şu an e, isminiz Hacı, soyadınız Şimşek mi?
Evet. Hacı Şimşek doğru.
Doğum yerinizi öğrenebilir miyim güvenlik açısından?
Ee, doğum yerim benim Diyarbakır merkez.
Diyarbakır merkez. Kaç doğumlusunuz efendim?
bin dokuz yüz altmış üç.
altmış doğumlu, çok güzel. Hacı Bey ben altmış üç.
bin dokuz yüz altmış evet.
Evet, bizde ekranda görünüyor zaten.
Evet.
Ee, dediğim gibi doksan bin kişinin içinden seçildiniz bunu. Çok büyük bir şans bu.
Evet. Peki ben e, ne şekil yani ne üzerine yani kazandım onu öğrenebilir miyim?
Bunu hükümetiniz yapıyor. AK Parti yeşil kartlı olan vatandaşları daha iyi bir gelecek için sağlam iş olanakları yakalamanın faydalı olacağını düşünüyoruz.
Evet.
Çünkü günümüzde öyle bir duruma geldik ki para her şey demek olmuş.
Evet.
Paran oldu muydu düzenli bir hayat ve iyi bir eş bulmak kolay olur. E tabii ki sizin eşiniz var zaten.
Evet.
Bu yüzden bu başvuruyu kazandınız. Ve sizi tebrik ediyoruz efendim. Siz,
E, ben şu an yeşil kartım yok. Peki nasıl olacak? Yani şu an sos- herhangi bir sosyal güvencem şu an yok.
e zaten daha önce vardı, iptal olmuş herhalde.
Evet. Evet, daha önce vardı, doğrudur.
Ondan dolayı siz buna hak kazandınız. Biz tekrar zaten bunu güncelleyeceğiz.
Teşekkür.
Güncelleştirmesini yapılacak. Onun adından sizi tekrar çağıracağız.
Evet.
Pasaport işlemleriniz olacak. Sizi tekrar arayacağız. Para adınıza çıkaracağız.
Tamam.
Havale yapacağız size.
Tamam. Tamam.
Siz de bunları e, yaptıktan sonra zaten hiçbir engel olmadan direkt Avusturya'da da ailenizle birlikte çalışma izni alacaksınız ve yerleşme izni alacaksınız.
Hı hı.
Yani bir nevi göçmen vizesi alacaksınız efendim.
Peki e, ben e, peki il, yani e, ilgi olarak ne yani nereye başvuru yapacağız?
İlgili olarak e, valilikten zaten biz adınıza parayı çıkaracağız efendim dediğimiz gibi. Bir, e, bir, e, yaklaşık bin kişiye yakın Diyarbakır'da var e, hak kazanan.
Evet. Hep bin kişi bin kişiye yakın Diyarbakır'dan alacak değil mi?
Bin kişi, evet Diyarbakır'da. Evet. Bu zaten valilik adına tekrar açıklama yapacak size. Biz de birebir arıyoruz.
Evet.
Kendi vatandaşlarımızla birebir görüşüyoruz. Hani bir engelleri var mı yok mu diye arıyoruz.
Evet.
Şu an sizin bir engeliniz var mı efendim? Yani Avusturya'da yaşamak istiyor musunuz? Gelmek istiyor musunuz? Ona göre onayınızı alacağız.
Tabii tabii. Tabii mutlaka yani yaşamak istiyoruz. Eğer bize iş e, yöntemi verilirse, bize iş hakkı tanınırsa geliriz yani.
Tabii. Tabii iş hakkı tanınacak. Daha güzel sosyal, daha güzel sağlık açısından her şekilde olacak yani, hiç yok yok. Burada biliyorsunuz efendim. Hani Avrupa ülkeleri öyle.
Evet. Hı hı.
Bizim de Türkçe biraz zayıflamış yani. Biraz İngilizce konuşabilirim de.
Evet.
İngilizce biliyor musunuz efendim? Var mı İngilizce diliniz?
Ben İngilizce biliyorum. Ben Türkçeyi zor konuşuyorum.
Ha, o zaman iyi. Ben burada İngilizce yok diyorum.
Hı hı.
İngilizce var mı ailede İngilizce konuşabilen?
Yok, benim hanım da o da yani e, ilkokul diyebilirim. İlkokul mezunu. Ben ortaokul birden tekim.
Anladım efendim.
Hı hı.
Tamam Hacı Bey, ben sizi tekrar arayacağım en kısa zamanda.
Tamam. Tamam oldu çok.
Adınıza zaten ben diyeceğim ki valilikte gidin, orada adınıza para çıkarılacak. O alınacak makbuzdan dolayı siz paranızı çekeceksiniz oradan.
Ben e, valiliğe mi başvuru, başvuru yapacağım?
Efendim ben sizi arayacağım birkaç güne kadar, yılbaşından sonra.
Tamam.
Aradıktan sonra siz zaten gereken işlemleri yapacaksınız. Valilik, o valilik de size gösterecek zaten gereken yolları.
Evet.
En kısa zamanda sizi bünyemize katacağız.
Oldu çok.
Daha güzel bir gelecek için, daha güzel bir yaşam için.
Evet.
Sizi yanımıza alacağız ve doksan bin kişiyi bu ilk yıl ilk yıl oluyor. İlk defa oluyor bu.
Evet.
Siz de şanslı kişilerden birisiniz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Teş- teşekkür ederim.
İyi akşamlar, iyi günler diyorum size. Ben sizi tekrar arayacağım.
İyi akşamlar. Tamam. Oldu. Sağ, sağ olun.
Kendinize iyi bakın Hacı Bey.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Oldu. Mutlu yıllar. Sağ olun. Teşekkürler.
Sağ olun efendim, sağ olun.
Aradığınız için.
Sağ olun.
Sağ olun. Siz de sağ olun. Teşekkür ederim.